Kanalıma hoş geldiniz para koleksiyonerleri. Bugün sizlere yabancı para koleksiyonumu tanıtacağım. Yorumlarda birçok kişinin istediği elimdeki tüm yabancı paraları göstereceğim. yüz farklı ülkeden yüz farklı para olacak bu videoda. Onları nasıl sakladığımı sizlere göstereceğim. Hemen başlayalım. İlk önce Avrupa'dan başlıyoruz. Ben bunları kıtalara göre ayırdım. Şöyle başlayalım. Bu klasörüme her ülkeden sadece bir para koyuyorum. Sağ köşede görmüş olduğunuz gibi ülke bayraklarında koymaya çalışıyorum. Altta görmüş olduğunuz gibi üretim yılı, paranın ismi ve sol üstte de hangi ülkeye ait olduğu. Bu koleksiyonu oluşturmak için uzun süreden beri çalışıyorum. Bu İngiltere bin dokuz yüz on yedi. En eski paralarımdan bir tanesi. Tabi Osmanlı'dan da var. Onlar daha eski ama Avrupa olarak en eski o var. Kıbrıs, İtalya, İsviçre. Bu videoda size toplamda yüz ülke göstereceğim. Bunlar da paraların diğer yüzleri. Macaristan, Portekiz, Polonya, Romanya, Yugoslavya biliyorsunuz. Yıkılmış bir ülke, o yüzden bayrağını bulamadım. Rusya, Norveç, Moldova. Bunların değerleri hakkında tek tek bilgi vermeyeceğim. Ben bunları mezatlardan, antika pazarlarından, bende olmayan ülkeleri gördükçe topluyorum. Şurada boş bir sayfam var. Daha Avrupa'dan gelecek olan paralar var, ülkeler var. Şimdi Asya kıtasına geçtik. Burada Azerbaycan, Bahreyn, Birleşik Arap Emirlikleri, Çin, Güney Kore, Filipinler, Ermenistan, Endonezya, Hindistan, Hong Kong, Irak, İran, Kazakistan, Katar, Japonya, İsrail, Kuveyt, Lübnan, Maldivler, Malezya. Biliyorsunuz kanalımda bir seri olarak da bu paraları da tek tek tanıtıyorum. Buradan görüp de tanıtmamı istediğiniz paralar varsa onları da yorumlarda belirtin. Onları da ayrıca değerleri olarak tanıtabilirim size. Hem de paraların hikayelerini anlatıyoruz biliyorsunuz. Üzerindeki simgeler, kişiler, kim, neden konulmuş. Bunlarla ilgili de araştırma yapıp sizlere güzel bilgiler vermeye çalışıyorum. Suudi Arabistan, Suriye, Ürdün, görmüş olduğunuz gibi Türkmenistan, Bangladeş, beş taka. Şekil olarak farklı paralardan tam bir yuvarlak değildir. Bunlar Amerika kıtasına sığmayan paraları. Samoa, bu Avustralya kıtası. Görmüş olduğunuz gibi bir ejderha var üzerinde. Bu parayı da seviyorum. Amerika bir sent. İşte en zor bulunanlar Afrika kıtası gerçekten de zor bulunuyor. Cezayir, Fas, Gana, bin dokuz yüz altmış yedi Gana gerçekten zor bulunan bir para. Gambiya kanalımda mevcuttu. Timsahtan kaynaklı çok sevdiğim bir para. Güney Afrika, Kenya, Kongo, Libya. Şurada Tanzanya ve Tunus. Evet, Afrika'da gerçekten de az param var. Son sayfaya geçtik. Burası da Amerika kıtası. Amerika kıtasından bayağı bir param var. Arjantin, Brezilya, Barbados, Dominik Cumhuriyeti. Burada paralarım on T L'den başlıyor, iki yüz liraya kadar artan değerleri var. Her birini özenle seçip buluyorum. Şöyle buyurun. Panama, Peru. Hepsine yanına bayraklarını koymaya çalışıyorum. Bu şekilde sonuna geldik videomuzun. Bunu isteyenler için özel olarak hazırladım bu videoyu. Burada da başında da Osmanlı paralarımız mevcut. Burada da basım hatası olan paralarım var. Bunları buradan alacağım. Daha fazla ülke buldukça. Evet, yüz yabancı para videomuzun sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi koleksiyonlar diliyorum.